X, I, V ve 15. Yüzyıllar, İslam dünyasında astronomi ve denizcilik alanlarında kaydedilen olağanüstü ilerlemelerle, bilimin altın çağlarından birini oluşturmuştur. Bu dönemde özellikle Semerkant Gözlemevi, İslam biliminin ulaştığı yüksek seviyenin simgesi haline gelmiştir. Uluğ Bey'in öncülüğünde yapılan gözlemler, bir yılın uzunluğunu modern ölçümlerden yalnızca bir dakikadan daha az farkla belirleyecek kadar hassas sonuçlar ortaya koymuştur. Kadızade-i Rûmî, Gıyaseddin Cemşid el-Kâşî ve Ali Kuşçu gibi bilim insanlarının katkılarıyla hazırlanan Zîc-i Gürganî adlı eser, 1000'in üzerinde yıldızın koordinatlarını içeren ayrıntılı gözlemleriyle astronomi tarihinde dönüm noktası olmuştur. Semerkant gözlemevinde geliştirilen ölçüm yöntemleri, yalnızca İslam coğrafyasında değil, Hindistan ve Avrupa'daki modern gözlemevlerinin kuruluşuna da ilham vermiştir. Aynı dönemlerde denizcilik alanında Müslüman bilginler, astronomi ile denizcilik bilgisini birleştirerek navigasyon tekniklerinde büyük ilerlemeler sağlamıştır. Ummanlı denizci Ahmed İbn Macid, yıldızlar yardımıyla yön bulma, rüzgar ve med-cezir analizleri gibi konuları ele alarak modern denizcilik bilgisinin temellerini atmıştır. Ardından Süleyman el-Mehrî, Afrika'dan Uzak Doğu'ya kadar olan bölgelerde enlem ve boylam ilişkilerini incelemiş, yaptığı ölçümler günümüz verilerine şaşırtıcı derecede yakın çıkmıştır. Orta Çağ denizcileri tarafından kullanılan düğümlü halat ve kum saati yöntemine dayalı konum tahmini tekniği, yani dead reckoning sistemi, İslam denizciliğinin pratik zekasını yansıtan önemli bir uygulamadır. Tüm bu gelişmeler yalnızca İslam dünyasında kalmamış, Avrupa'da yaşanacak bilimsel dönüşümün de öncüsü olmuştur. Kopernik'in güneş merkezli evren modeline ulaşmasında, Batlamyus'un yer merkezli sistemine eleştiri getiren İslam astronomlarının katkıları belirleyici olmuştur. İslam kartografisi de bu dönemde büyük bir gelişme göstermiş, enlem ve boylam çizgileri, pratik deniz haritaları ve coğrafi doğruluk bakımından dönemin Avrupa haritalarını geride bırakmıştır. El-İdrisi'nin haritaları, daha sonra Avrupalı kaşiflerin rotalarına yön vermiş, hatta Kristof Kolomb'un seferlerinde etkili olmuştur. Osmanlı denizcisi Pîrî Reis ise 1513 ve 1528 tarihli dünya haritalarıyla İslam haritacılığını küresel bir düzeye taşımıştır. Onun çizimleri, hem önceki Müslüman coğrafyacıların birikimini yansıtmış hem de özgün katkılarla dünya haritacılığına kalıcı bir miras bırakmıştır.